Herkes patates kızartması yerken bir tane daha istiyorum hissini iyi bilir. Şimdi tüketiciler daha fazlasını yerken Belçikalı patates üreticilerine yardım ederek kendilerini de iyi hissedebilirler. Belçika'da koronavirüs önlemleri nedeniyle talebin azalması yüzünden 750 bin ton patates fazlası bulunuyor. Haziran ayına kadar hepsi bozulacak.
What we like to do is that all the Belgians have an extra fry now to help our industry to get out of this problem.
Talebimiz tüm Belçikalıların endüstrimizin bu sorundan kurtulmasına yardım etmek için fazladan patates kızartması yemesi ve dünyanın geri kalanına da daha fazla patates, daha fazla patates kızartması yemesi çağrısında bulunuyoruz.
And we make an appeal to the rest of the world also to eat more spuds, to eat more fries, and if they can, of course, preferentially we would like to have them eating Belgian fries.
Tabii ki tercihen Belçika patateslerini yemelerini isteriz.
Roman Cools, tüm Belçikalı patates işletmelerini içeren Belgapom Derneği'nin yöneticisi. Belçikalıların daha fazla patates kızartması yemesi konusundaki spontane önerisi dünya çapında viral oldu. Dünya genelinde dondurulmuş patates ürünlerinin en büyük ihracatçısı olan ülke için faydalı bir gelişmeydi bu. Cools, restoranların kapanıp Avrupa ve yakınındaki ülkelerde insanların evde kalmasının tüm sektör için bomba düşmüş gibi bir etki yarattığını söylüyor. Çiftçiler için serbest piyasadaki ortalama patates fiyatı 100 kilogram başına 20 Euro'dan 1 Euro'ya düştü. Belçikalı işletmeler çiftçilere korona öncesi fiyatları ödemeyi taahhüt etti ancak bu bedeli belli bir dereceye kadar kaldırabiliyorlar. Jolien Müllen'in büyük babasının 3 kuşak önce kurduğu fabrikada şirket sloganı Mutlu Patates Ailesi'ydi. Ama o şu anda endişeli bir patates ailesi olduklarını söylüyor.
I'm very worried because we see our business is 70% in food service, so our product goes to restaurants.
Çok endişeliyim çünkü işimizin %70'i gıda servisinde. Bu ürün restoranlara gidiyor ve dünyada 130'dan fazla ülkeye ihracat yapıyoruz.
We see, yeah, we export to over 130 countries in the world.
Ve bildiğiniz gibi koronavirüs nedeniyle birçok restoran kapatıldı, satışlarımız da düşüyor.
A lot of restaurants are closed down, our sales are going down as well.
Ancak patates endüstrisinde durum ne kadar kötü olursa olsun Cools herkesin durumu çok daha kötü olan başka insanları anladığını söylüyor.
But as bad as the situation may be for the potato industry, Cool says they all understand there are others who have it much worse.
Gıda bankalarına yapılan bağışlar krizin başlangıcından bu yana önemli ölçüde düştü.
Donations to food banks have dropped off significantly since the beginning of the crisis, and he says that's where they've seen a chance to step up to the plate.
Cools oysa buranın adım atma şanslarının bulunduğu bir yer olduğunu gördüklerini söylüyor.
Maliyeti Flaman yetkililerle paylaşan Pomuni adlı bir işletme, yiyeceğe muhtaç insanlara yardım için haftada 25 ton patates bağışlıyor. Roman Cools ise koronavirüsün etkilerinin gelecek sezonda sürmesinden endişe ediyor ancak şimdilik herkese daha fazla patates kızartması yemelerini tavsiye etmeye odaklanıyor. Gülümseyip patateslerimizi kurtarın diyor.